Verilen çıkarma işleminin sonucu kaçtır? Sayılarımızı alt alta yazalım. 51.274'ten 23.368'i çıkarmamızı istiyor. 4'ten 8 çıkmaz. Komşuya gidiyorum. Burası 14 oluyor. Burası 6 kalıyor. 14'ten 8 çıktı 6. 6'dan 6 çıktı 0. 2'den 3 çıkmaz. Komşuya gidiyorum. Burası 12 oluyor. Burada 0 kalıyor. 12'den 3 çıktı 9. 0'dan 3 çıkmaz. Komşuya gidiyorum. Burası 10 oluyor. Burası 4 kalıyor. 10'dan 3 çıktı 7. 4'ten 2 çıktı 2. Yani sonucumuz 27.906 B şıkkı. Verilen toplama işleminin sonucu kaçtır? Hemen alt alta yazarak toplayalım. 38.302, 375, 13.905. Sağdan başlıyorum birler basamağından. 2, 5 daha 7, 5 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1. 7, 1 daha 8. 3, 3 daha 6, 9 daha 15, 15'in 5'i elde var 1. 8, 3 daha 11, 11'in 11, burada elde vardı 1. 12 oldu, 12'nin ikisi elde var 1. 3, 1 daha 4, 1 de elde var 5. Yani sonucumuz 52.582 C şıkkı. Verilen işlem şemasına göre A'nın değeri kaçtır? Öncelikle 63.009'dan 5674'ü çıkarıyormuşuz. Çıkaralım. 63.009, 5674, 5. Burası 10 oldu. Burası 9 oldu. Burası da 2. 10'dan 7 çıktı 3. 9'dan 6 çıktı 3. Burası 12. Burası 5. 12'den 5 çıktı 7, 5. Demek ki burası 57.335. Bununla da 16.665'i toplayacağız. 57.335'te 16.665 toplayalım. 5 5 daha 10, 10'un 0 elde var 1. 6 3 daha 9, 1 de elde var 10, 10'un 0 elde var 1. 6 3 daha 9, 1 elde var 10, 10'un 0 elde var 1. 7 6 daha 13, 1, 1 de elde var. 14, 14'ün 4'ü elde var 1. 5 1 daha 6, 1 daha 7. Yani A'mızın değeri 74.000 olacak. Cevabımız A şıkkı.
29.801 sayısına aşağıdaki sayılardan hangisi eklenirse elde edilen sayı 70.000'den büyük olur. Şimdi yani bir toplama işlemimiz var. 29.801'e bir sayıyı topladığımızda 70.000'den büyük olmasını istiyor. Öncelikle hangi sayıyı toplarsak 70.000 yapar bunu bulalım. Bunu bulmak için de toplama işleminde toplamdan toplananın bir tanesini çıkarttığımızda diğerini buluruz. Yani 70.000'den 29.801'i çıkarıyorum. Burası 10 oldu. 10'dan burası 9 oldu. Bunları da yazalım. 9, 9. Burası da 6. 10'dan 1 çıktı 9. 9'u aşağı indiriyorum. 9'dan 8 çıktı 1. 9'dan 9 çıktı 0. 6'dan 2 çıktı 4. Demek ki biz 29.801 sayısına 40.169'u eklediğimizde sayımız 70.000 oluyor. Ama bize 70.000'den büyük olmasını istiyor. O zaman eklediğimiz sayıdan bir büyük sayıyı eklediğimizde 70.000'den büyük olur. Yani ben 29.801'e 40.199 yani bir tane arttırıyorum. Yani 40.200'ü eklersem yapalım işlemi öyle görelim. 10'un sıfırı elde var 1, 10'un sıfırı elde var 1, 4, 5, 6, 7. Yani 70.001 oluyor. 70.000'den büyük bir sayı elde ediyorum. O zaman bizim eklememiz gereken sayı 40.200. D şıkkı. Rakamları farklı 5 basamaklı en küçük tek doğal sayı ile 4 basamaklı en küçük doğal sayının farkı kaçtır? Öncelikle rakamları farklı 5 basamaklı en küçük tek doğal sayıyı yazalım. 1, 2, 3, 4, 5 basamaklı olacak. Doğal sayılarımız sıfırdan başlıyor. 1, 2, 3 şeklinde sonsuza kadar gidiyordum. Şimdi sıfırı başa koyarsam 5 basamaklı olmaz. O yüzden 1 ile başlıyorum. Daha sonra 0 koyuyorum. 2, 3, 4 şeklinde gidiyor ama tek doğal sayı olduğunu söylediği için buraya 4'ü yazamam. 4 çift doğal sayı. Ondan sonra 5 var. 5 tek. Evet yazabilirim. Tamam, o zaman bizim 5 basamaklı en küçük tek doğal sayımız 10.235'miş. Bu sayıdan 4 basamaklı en küçük doğal sayının farkını soruyor. 4 basamaklı en küçük doğal sayımız da bizim 1000'dir. O zaman bu sayıdan 1000'i çıkarıyorum. 5, 3, 2, 9. Yani farkı 9235 B şıkkı oluyor. Verilen yerleşke tabelalarına göre Tosya'nın nüfusu Taşköprü'nün nüfusundan kaç fazladır? Bunu bulmak için Tosya'nın nüfusundan Taşköprü nüfusunu çıkarmamız gerekiyor. Tosya'nın nüfusu 40.280'miş. 40.280. Taşköprü'nünki 38.121.
Çıkarıyorum. 0'dan 1 çıkmaz. Komşuya gidiyorum. Burası 10, burada 7 kalıyor. 10'dan 1 çıktı 9. 7'den 2 çıktı 5. 2'den 1 çıktı 1. 0'dan 8 çıkmaz. Komşuya gidiyorum. Burası 10 oldu. Burası 3 kaldı. 10'dan 8 çıktı 2. 3'ten 3 çıktı 0. Yani 2159 fazlaymış. Cevabımız A şıkkı. Kızların okula gitmesini engelleyen ekonomik ve toplumsal sebepleri ele alan kız çocuklarının okullaşmasına destek diğer adıyla Haydi Kızlar Okula projesi 2003 yılında başlatıldı. Milli Eğitim Bakanlığı'nda bir kampanya koordinasyonu merkezi kuruldu ve hedef 40.000 kız öğrencisinin okula kaydolmasını sağlamaktı. Kampanyanın ilk ayında 14.370, ikinci ayında 9.600 kız öğrencinin okula kaydı sağlandı. Buna göre kampanyada hedeflenen sayıya ulaşılması için en az kaç kız öğrencisinin daha okula kaydı sağlanmalıdır? Şimdi hedefimiz 40.000 kız öğrencisini okula kaydetmekmiş. İlk ay 14.370, ikinci ayda 9.600 öğrenci kaydolmuş. Öncelikle bu ilk iki aydaki kaydolan kız öğrenci sayısını bulalım. Sonra da hedeften çıkarıp en az kız öğrenci sayısını bulalım. O zaman 14.370 ile 9.600'ü topluyorum. 9, 13'ün 3'ü elde var 1, 1 1 daha 2. 2 ayda toplam 23.970 kişi kaydolmuş. Hedefimiz 40.000 kişiydi. O zaman 40.000'den 23.970'i çıkarıyorum. 0. Burası 10 oldu. 9 kaldı. 9 kaldı. Burası da 3 kaldı. 10'dan 7 çıktı 3. 9'dan 9 çıktı 0. 9'dan 3 çıktı 6. 3'ten 2 çıktı 1. Yani en az 16.030 kişiyi kaydedersek hedefimize ulaşmış oluyoruz. Cevabımız D şıkkı. Yaman Bey'in biriktirmiş olduğu 17.250 TL parası vardır. Eski motosikletini 57.500 TL'ye satıp 98.000 TL değerindeki yeni motosikleti almak için bankadan kredi çekecektir. Buna göre Yaman'ın bankadan çekeceği kredi miktarı kaç liradır? Şimdi Yaman Bey'in 17.250 TL parası var ve eski motosikletini de 57.500 TL'ye satmış. O zaman bu ikisini toplayıp Yaman Bey'in ne kadar parası olduğunu bulalım. 57.500 TL bir de 17.250 TL. Topluyorum. 5, 7, 14'ün 4'ü elde var 1, 6, 1 de elde var 7. Yaman Bey'in 74.750 TL'si varmış. Yeni motosikleti alması için de 98.000 TL'ye ihtiyacı var. O zaman 98.000 TL'den 74.750'yi çıkarıyorum ve bankadan çekmesi gereken kredi miktarını buluyorum. 0, burası 10 oldu. Burada 9 kaldı. Burada da 7 kaldı. 10'dan 5 çıktı 5. 9'dan 7 çıktı 2. 7'den 4 çıktı 3. 9'dan 7 çıktı 2. Yani bankadan 23.250 TL çekmesi gerekiyor. Cevabımız A şıkkı.
55.000 eksi 2799 işleminin sonucu kaçtır? Çıkarma işlemi alt alta yazalım. 2799. Sıfırdan 9 çıkmaz, komşuya gidiyorum. Burası 10 oluyor. Burada 9 kalıyor. 9 kalıyor. Buradan aldım ben onluğumu. O zaman burası da 4 kaldı. 10'dan 9 çıktı 1. 9'dan 9 çıktı 0. 9'dan 7 çıktı 2. 4'ten 2 çıktı 2. 5'i de aşağı indiriyorum. İşlemimizin sonucu 52.201 oluyor. Bakıyorum. C şıkkında yer alıyor. Cevabımız C. Aşağıdaki tabloda 2021 yılı Ocak-Haziran dönemine ait otomobil satış sayıları verilmiştir. Verilen tabloya göre en çok satılan otomobil markası, en az satılan iki otomobil markasının toplamından kaç fazla satılmıştır? Öncelikle en çok satılan otomobili bulalım. Daha sonra da en az satılan iki otomobil markasını bulalım. En fazla olan en büyük sayımız olacak. Basamak değerine bakalım öncelikle. Bu 5 basamaklı, 5 basamaklı, 5 basamaklı, 5 basamaklı, bu 4 basamaklı. Demek ki E marka otomobilimiz en az satılmış. En az satılan bu olmuş. En fazlaya bakıyorduk. Bunun için de bu 4-5 basamaklı olan sayılarımızın basamak değeri en büyük olan sayımıza bakacağız. Yani en soldaki sayımız. 5, 2, 2, 1. 5 daha büyük olduğu için en fazla satılan da bu. A. A marka. Bize en çok satılan otomobil markasını en az satılan iki otomobil markasının toplamından kaç fazla olduğunu soruyor. En az satılan bir taneyi bulduk. Daha sonra en küçük olan sayıyı bulalım. 23.990, 20.183, 14.333. Baktığımızda 14.333 daha küçük olduğu için ikinci en az satılan da D markasıymış. Bu ikisinin toplamından A marka satışını çıkarmamız gerekiyor. O zaman önce toplayalım. 14.333'ten 8.573 topluyoruz. 3 3 daha 6, 3 7 daha 10, 10'un 0 elde var 1. 5 3 daha 8, 1 de elde var 9. 4 8 daha 12, 12'nin ikisi elde var 1, 1 1 daha 2. İkisi en az satılan iki markamızın toplamı 22.906'ymış. En fazla A markasıydı. 54.947. Bundan 22.906'yı çıkarıyorum. 7'den 6 çıktı 1, 4, 0, 2, 3. Yani 32.041 fazlaymış. Cevabımız D şıkkı.
Aşağıdaki tabloda 2021 yılı Ocak-Haziran dönemine ait otomobil satış sayıları verilmiştir. B marka otomobilin sıralamada birinci olması için en az kaç tane daha satılması gerekmektedir? Öncelikle sıralamada birinci olan markayı bulalım. Yani en fazla satılan otomobili bulmamız gerekiyor. Şimdi sayıları kıyaslarken öncelikle basamak sayısına bakacağız. 5 basamaklı, 5 basamaklı, 5 basamaklı, 5 basamaklı, bu 4 basamaklı. Demek ki en küçüğü bu. 5 basamaklar arasından da en büyüğünü bulmak için basamak değerine bakmamız lazım. En büyük basamak değerine sahip olan sayımız burada 5, 2, 2, 1 olduğu için A marka oluyor. Demek ki birinci sırada A marka var 54.947 ile. B marka otomobilin birinci sıraya geçmesi gerekiyordu. B marka otomobilimiz 23.990 satmış. Ne kadar daha satarsa A markasına yetişir, bunu bulalım. Bunun için de 54.947'den 23.990'ı çıkaracağım. 7. 14'ten burası 14 oldu. Burada 8 kaldı. 14'ten 9 çıkarıyorum 5. Burası 18 oldu. Burada 3 kaldı. 18'den 9 çıkarıyorum 9. 3'ten 3 çıktı 0. 5'ten 2 çıktı 3. Demek ki biz B marka arabadan 30.957 tane satarsak 54.947'ye yani A marka sayıya ulaşmış oluruz. Ama böyle olursa eşit olmuş olur. Biz birinci sırada yer almasını istiyoruz. O zaman en az kaç tane satılması gerektiğini sorduğu için bir arttırıyorum. Yani 30.958 tane satarsam eğer birinci sıraya geçmiş olacak B marka. Bu yüzden cevabımız B şıkkı.